Bu dünyada hadi dünyayı kazanayım dedin yaşadın ettin. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl saçma sapan çöplük gibi hayat yaşıyoruz. Ondan sonra ansızın ölüp gidiyoruz. Sonra, sonra ne olacak yani? Ahireti, sonsuzu kaybedersen. Ezel ile ebed arasında bir tane hakkın var. Ve daha iman derslerinden haberin yok. Yani şuradaki bilgileri benim almam, sistematik işlemem, çalışmam, ezberlemem, damarlarıma kazımam lazım diye Kırpınmamız lazımken dünyanın ne kadar saçma meselesi varsa önceliğimiz buralarda futbolcuları sayarız, maaşımızı sayarız, işimizi sayarız, borsayı sayarız. Bitcoin, Bitcoin çıktı şimdi onları sayıyorum bilmem neyi sayıyor. Borsacılar ele var ya böyle Matrix filmi gibi böyle, böyle iniyor gözlerinden. Hepsini sayıyor, sayıyor, sayıyorsun. İman dersi gelince ha bilmiyorsun ya. Şimdi burada yani birbirimizi çok samimi gördüğümüzden utan desek ayıp mı olur? He? Biz sinli buluyordan sonra mecbur ve mükellef miyiz? Ergenlikten sonra mecbur ve mükellefiz değil mi? O zaman biz de böyle samimiyetimize güvenerekten birbirimizin. Ergenliğimiz geçmiş hala başımız sıkışınca çevir Yasin çevir Yasin. Bu Kur'an Yasin'den mi ibaret? Bu Kur'an sana neler diyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı o güzide yok. Neleri yaşamanı öngörüyor? Hala bunları bilmiyorsun ama dünyayı biliyorsun. Utan desek. Ayıp eder miyiz böyle? Utan desek birbirimize. Ayıp olur mu öyle ya? Yani? Bilmiyoruz. Geçerken de öyle bir ders dinleyelim.